Nere baksan bir bahçe, her yerinden tarumar. Gündüz gece gördüğün bundan başka nedir ki? Yaşamak mı? Kırılmış eski yağmurlar kadar. İncesinden bir sızı, solgun giyinmek rengi.
Bir bıçak kılavından biliyorum geçecek. İçi gurbet olanın dilindeki o urgan. Mevsimler dolusunca damıtılmış kederiz. Bahçelere küsmüştüm ah ki içimi burkan.
Nasıl da ayazlanır dala düşen kırağı. İnsan biraz da budur. Bir kalbin yamacında ince ince dokunan yalnızlığı sıvarmış. Kuş yeniği nar gibi acısı saklı kında.
Aklıma birden gelir nasılsa öyle işte. Defterim de kırışmış deyip de şaşırmamak. Alnımdan düşen yazgı saatleri yoruyor, bir gönül yorgunluğu günü güne ulamak.
Biraz dur, bekle biraz. Bahçeye dön yüzünü. Kuşları topla, daldan dilimde tüneklesin. Çocuklar koşar, oynar, aldırmaz manzaraya. Hem gül değişir, hem kül. Ölmek aynı bildiğin.
Biraz dur, bekle biraz, bahçeye dön yüzünü. Kuşları topla daldan dilimde tüneklesin. Çocuklar koşar oynar, aldırmaz manzaraya. Hem gül değişir, hem kül. Ölmek aynı bildiğin.